Merhaba arkadaşlar. Için şimdi davranış ve kollarını anlatacağım. Arkadaşlar, bunun kollarını tek tek söküp göt ne sok şey yapacağım. Bilmem arka sonra pıs demeden diyor, ben de pıs diyeceğim şimdi, yiyeceğim artık. Bakın bakın, tipine bakın. Baksana, uğur böceğine benzemiş. Figüre geçelim. Arkadaşlar, bu da kör. Göt görmüş gibi koşuyor. Sanki ilk defa yemek yiyor ya. Bunun da ağzı yok. İlk diyor ki benim gözüm yok diyor. Sonra dolapta 5 dakika bekletiyor. Sonra arkalıyor, buga veriyor.